Serdar, babam fenalaşmış.
Evet. Siz geçin içeri. Ben bir tansiyonunu ölçüp geliyorum.
Kimin tansiyonunu ya?
Baksana Derya. Hiç iyi gözükmüyor ya. Yığılıp kalacak kadıncağız oraya.
Niye geldi o ya? Niye hala etrafımızda?
Ya
Derya tamam tamam sırası değil şimdi.
Bak söyle ona, sakın yanımıza gelmesin. Hele babamın hiç, vallahi parçalarım onu.
Derya bak gürültünün, kavganın hiç sırası değil. Hadi siz geçin içeri. Beni de bu konulara hiç bulaştırma lütfen.
Sen yine de söylersin.
Müjgan Hanım, iyi misiniz? Ben bir tansiyonunuzu ölçeyim.
Yok, hiç gerek yok.
Olmaz ama hiç iyi görünmüyorsunuz. Hadi izin verin lütfen. Tamam, ceketinizi çıkarın siz. Tansiyonunuz çok düşmüş. İsterseniz sizinle bir acile geçelim.
Yok yok, gerek yok.
Tamam. Siz evinize gidip güzelce bir dinlenin olur mu?
Sadık Bey'i görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Şu an pek iyi bir zaman değil, lütfen.
Hiç kimse umurumda değil. Ben Sadık Bey'i görmeden gitmeyeceğim.
Ama hiç iyi görünmüyorsunuz Müjgan Hanım. Hadi içeri gelin de sizi bir müşahede odasına aldırayım ben. Hadi. Ceketinizi giyin isterseniz.
Amca, hala nerede? Babam hangi odaya aldılar?
Şu odada.
Görebiliyor muyuz?
Gir gir. Abla biz de gidelim çay may bir şey içelim ya.
Babacığım, ne oldu sana?
Bu sefer de kefeni yırttık vallahi.
Canım babam benim. İyisin ama değil mi şimdi? Ne oldu, ne dedi doktor?
Ne desin? Kızların seni çok üzmüş dedi. Ama iyi ki üzmüşler. Yoksa üçünü bir arada başka türlü göremezmişim.
Aşk olsun baba. O nasıl laf öyle?
Haksız mı kızım, bir araya geldiğiniz mi var? Ama hastalanınca nasıl koşa koşa başıma toplandınız?
Babacığım deme böyle şeyler. Sana bir şey olsaydı ben kendimi asla affetmezdim.
Siz birbirinizi affedin. Kavganız bitsin. Gelin bakayım.
Hadi. Kızlar size bir sır vereyim mi? Benim ölmeye niyetim yok. Benim bir sürü torunum var. Onlar hele bir 18 yaşına gelsin. Oo, benim daha görecek çok günüm var.
Göreceksin tabii babacığım. Hatta onları evlendireceksin bile.
İnşallah onlar da sizin gibi sivri zekalı çıkmazlar. Kriz mriz geçirmem.
Baba, affettin mi bizi?
Başka bir ihtimal var mı? Ben sizden geçer miyim ya? Benim birbirinden huysuz 3 tane kızım aynı zamanda benim yaşama sevincim. Canlarım.
Sadık babanın tansiyonu yükseldiği için o hale gelmiş. Biraz da ilaçlarını kullanmayı ihmal etmiş sanırım. Doktoru bu gece gözetim altında tutacak bakalım. Ya abi adamın tüm dengesi bozuldu stresten, üzüntüden.
Üst üste çok şey yaşadı. Kızların ona destek olması lazım. Çok iş düşüyor onlara. Hah. Canım. Gördün babanı nasıl?
İyi, iyi, keyfi yerinde çok şükür. Doktoru da yanında.
Tamam.
Abi görüşürüz. Ben kliniğe geçiyorum.
Görüşürüz.
Dönüş. Ne oldu siz selamlaşmadınız falan? Kavga mı ettiniz Serdar'la yine?
Yok.
Ne demek yok?
Bitti, ayrıldık biz.
Ne?
Ne ayrılığı ya sen neden bahsediyorsun?
Öyle olması gerekiyordu. Ben bitirdim.
Ha ben hiçbir şey anlamadım yani. Bunlar durduk yere neyin kavgasını yaptı?
Ben anladım ne olduğunu abla. Dönüş bu defa başaramayacağını düşünüyor. Serdar'ı da o yüzden terk etti.
Neyi başaramayacakmış? Derya söylesene başaramayacağı şey neymiş?
Dönüş'ün hastalığı nüksetmiş abla.
Ne?
Gel biz biraz dışarı çıkıp hava alalım abla.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.